O RAM'in ben sana şeyini atmıştım. Tanıyor abi biz ya biz niye ama biz dedik ki üzerindeki değerleri de aynı olsun. Bu ne lan? Çocuğa bak ya.
Sen çocuğa elektronik gitar aldın değil mi?
Mağazaya soru sor.
Birader de. Sen hayırdır de. Aynen abi. Bak öyle bir yaz ki adam mahcup olsun ya. Sana hani niye ben teyit etmedim? Hani mahcup olsun adam.
Telefon vereceğim arasın ya.
Ha?
Telefon vereceğim arasın.
Evet yani buradaysa da hemen 2 dakika gidip değiştirelim ya. Kargoyla uğraşmayalım de. Büyük sıkıntılarımız büyük de. Vücutta yan...
Buradaysa derken?
Ha?
Buradaysa derken?
Gaziemir'den yolluyor adam.
Gazi miydi?
Gerçekten mi?
Hı. Kargoya Gaziemir'den verildiğine göre Gaziemir'de tutuyor. Adam.